Evet, Çiğli'ye gidelim. İlçeler için önemli, vatandaş için önemli olan pazar yerleri değil mi? Küçük Çiğli Mahallesi 8714 Taksim 3 sokakta bulunan eski pazar yerine kaçak olarak inşa edilen idari bina, kafeterya ve oturma alanlarının bulunduğu metruk yapılara yönelik Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerince yıkım çalışması başlatıldı. Kentin ihtiyaçlarına yönelik kentsel düzenlemelerin yapılacağını belirten Başkan Yıldız, yıkım çalışmalarını ekiplerle birlikte yerinde takip etti.
Çiğli Belediyesi ekipleri Küçük Çiğli Mahallesi'nde kaçak olarak yapılan metruk binanın yıkımını gerçekleştirdi. Yıkım çalışmalarını yerinde takip eden Çiğli Belediye Başkanı Onur Emrah Yıldız, yıkım işlemlerinin tamamlanmasının ardından alanda en kısa sürede yol ve park düzenlemesi yaparak mahallemizin çehresini değiştireceğiz dedi. İhtiyaç odaklı hizmet anlayışıyla çalışmalarını sürdürdüklerini belirten Başkan Yıldız, 26 mahallemizin her birinin ihtiyacıyla özveriyle ilgileniyoruz. Son olarak ekiplerimiz Küçük Çiğli Mahallesi 8714 Taksim 3 sokakta tespit ettiğimiz kaçak yapıların yıkımına başladı. Toplum sağlığı açısından ilçemizde kaçak yapılaşmaya kesinlikle izin vermeyeceğiz. Yıkım çalışmalarının tamamlanmasının ardından başlatacağımız alternatif yol çalışmasıyla 8714 Taksim 3 sokağı Anadolu Caddesi ile bağlayacağız. Aynı bölgeye mahalle sakinlerinin sosyalleşebilmesi için bir de park projelendireceğiz. Üst yapı, çevre düzenlemesi, yeşil ve sosyal alan çalışmalarıyla Çiğli'nin çehresini değiştireceğiz ifadelerini kullandı.